Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Yoğun bir haftayı geride bırakırken dün yurt içi piyasalar 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle tatil olmasıyla birlikte sakin geçti. Çarşamba günü Borsa İstanbul hafta başında gelen sert satışların ardından %1,52 yükselişle günü 1367 puan seviyesinden kapatırken işlem hacmimiz ise 10,5 milyar Türk lirası olmuştu. Gelen tepki alımlarının ardından yaşanan fiyatlarda oynaklığın oluştuğunu görürken dünkü seanslarda Dow Jones'un günü %0,2 artışla kapatırken S&P 500 tarafında ise %0,32 ve Nasdaq'ta %0,69 azalışla seanslarını kapattıklarını gördük. Haftanın en önemli gelişmelerinden olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Temmuz ayı Para Piyasası Kurulu toplantısını yakından takip ederken kurulun faiz oranlarında değişikliğe gitmediği ve faizleri %19'da sabit bıraktığını gördük. Toplantı karar metninde mevcut sıkı para politikasına devam edileceğini önemle vurgularken piyasa tarafından da beklenti gerek görülmesi halinde ilave ek sıkılaştırmaların yapılacağı yönündeydi. Toplantı metninde yer bulurken TÜİK tarafından açıklanan Haziran ayı enflasyon verisine ilişkin ise enflasyon verisinde metinsel etkinliklerin ağırlık kazandığı hizmet ve turizm sektöründe talepte yaşanan canlanma ile talep yoğunluğunun enflasyona önemli katkıda bulunduğuna dair ifadelere yer verildi. İhracattaki güçlü artışın eğiliminin devam etmesi ve turizm sektörünün pandeminin etkisinden kurtulup işler hale gelmesiyle birlikte yılın geri kazanında cari işlemler hesabında fazla vereceğini tahmin ediyorum. Toplantı metninde en önemli ifadeler ise faiz kararında olası değişikliklerin ilişkin yapılan açıklamaya aynen korunurken enflasyon beklentilerinde iyileşme görülmemesi İthalatta artışın yaşanması ve talep koşullarındaki iyileşmenin devam etmesi enflasyondaki oynaklığa sebep olabileceğini söyleyebilirim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu'nun enflasyondaki yükselişi oynaklık olarak değerlendirmesi de dikkatlerden kaçmadı. Amerika Birleşik Devletleri ekonomik verileri beklentilere paralel bir şekilde gerçekleşmeye devam ederken son olarak dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı beklentilere paralel bir şekilde 360 bin kişi olarak açıklanırken sanayi üretimindeki yıllık artış ise %9,8 olarak kayıtlara geçti. Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşmaları hafta boyunca yakından takip edilirken çarşamba günü Temsilciler Meclisi'nde konuşan ve varlık alım programı ile ilgili konuşan Başkan Powell bir kez daha istihdam seviyesinin olması gereken seviyeden uzak olduğunu belirtirken varlık alım konusunda Fed'in genel yaklaşımı geçici olacağı yönündeydi ancak son zamanlarda fiyatlardaki artışın beklentinin üzerinde gelmesiyle enflasyona ilişkin endişelerin arttığını da görürken Hazine Bakanı Janet Yellen'ın dün yaptığı açıklamada ise dikkat çekiciydi. Enflasyondaki önemli yükselişin uzun aylar boyunca devam edeceği belirtilirken faiz oranlarının düşük kalması ve enflasyonun kontrol altına alınmasının önemli olduğu ifade edilirken koronavirüs salgınının tekrardan yayılmaya başlaması üzerine benzer şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde de kapanmaların görülebileceği vurgulandı. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında yoğun bir haftayı geride bırakırken haftanın en önemli gelişmesi olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısında faiz oranları %19'da sabit bırakılırken karar metninde net bir değişiklik görülmezken mevcut sıkı para politikasının kararlılıkla devam edeceği vurgulanmaya devam ettiğini gördük. Amerika Birleşik Devletleri'nde sanayi üretimi yıllık bazda %9,8 artış gösterirken işsizlik maaşına başvuranların sayısı ise 360 bin kişi olarak açıklandı.
Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 8,60 ve 8,65 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 8,50 ve 8,42 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise bugün açıklanacak olan Avrupa Bölgesi TÜFE Endeksi Euro'nun değer kazanımı için yakından takip ettiğim önemli veriler arasında. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısında piyasa beklentilerinde olduğu gibi faizleri %19'da sabit bırakırken enflasyonda belirli bir düşüş yaşanmadığı takdirde mevcut politikalara devam edileceğinin altı çizildi. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda kurdaki seyrin devam etmesini beklediğim paritede yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde 10,20 ve 10,30 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 10,10 ve 10 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Ons altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki azalışın devam etmesi ve Amerika Birleşik Devletleri üfe verisinin %5,6 ve çekirdek enflasyonun %4,5 olarak açıklanmasının ardından ons altındaki yukarı yönlü hareketlerin hız kazandığını gördük. Fed Başkanı Jerome Powell'ın Temsilciler Meclisi'nde yaptığı sunumda enflasyonun geçici olup olmadığı ile ilgili kesin bir şeyin söylenemeyeceğini belirtmesi değerli metaldeki yükselişi de hızlandıran unsur olarak karşımıza çıktı. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1835 ve 1845 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1820 ve 1800 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Gram altın tarafında ise ons altında görülen yükselişlerin sonrasında gram altının da 505 seviyesini test etmesine neden oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısında beklentilere paralel bir şekilde faizlerin %19'da sabit bırakılması ile döviz kurunda herhangi bir değişikliğinin yaşanmadığını gördük. Amerika Birleşik Devletleri Haziran ayı TÜFE verisi yıllık bazda %5,4 açıklanırken aylık yükselişin ise %0,9 seviyesinde gerçekleşmesini hep birlikte gördük. Gram altına teknik olarak baktığımızda 510 Türk Lirası ve 515 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanan gelişmelerle beraber olası bir aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 495 ve 490 Türk Lirasına kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Euro dolar paritesinde ise Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranının 2 aydır beklentinin üzerinde gerçekleşmesi üzerine Hazine Bakanı Janet Yellen enflasyondaki önemli hareketin devam edebileceğini belirtirken Fed Başkanı Jerome Powell'ın mecliste yaptığı konuşmada varlık alım programının yapılması muhtemel değişikliklerin birkaç hafta içerisinde müzakere edilmeye başlayacağını vurguladı. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,1835 ve 1,1855 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1,18 ve 1,1780 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise salgının etkisini küresel ölçekte azaltırken Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayınladığı rapora göre Haziran ayında günlük petrol artışında 1,1 milyon varillik bir artışın gerçekleştiği belirtilirken rapora göre enerji ihtiyacının salgın öncesine dönmesinin vakit alacağı da ifadelerde yer bulmuştu.
Amerika Birleşik Devletleri haftalık ham petrol stoklarının 4 milyon 80 bin varil azalış göstermesi, Brent petrolle ilgili yaşanan gelişmelere teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde 73 dolar ve 74 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 72 dolar ve 71 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.